Herkese merhaba arkadaşlar.
推翻了这个情况，说了 这件事情，圣人说，这假 设你们当初 如果跳进了 这一个 火坑里边的 时候，那么你们永 远
Bugün e, Müslüman Mahallesi'ndeki part iki videosunu çekmek için bin dört yüz yıllık bir eserin bulunduğu yere geldim ve camideyiz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sizlere bin dört yüz yıllık bir eseri tanıtacağım.
永远的会。那么这就说明啥呢？服从师这段哈迪斯呢，就充分的给我们 说明了 服从的重要性，服从重要性。
Hemen başlayalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim deyip camimize girelim arkadaşlar.
同时，圣人他们还在哈迪斯里面这样说的：呃，只要接 到的命令，都 包含，都包括违背、违抗阿拉他 俩违抗圣人的时候，那么无论你情愿或者是不情愿，那 么作为 一个穆民，作为一个穆斯林，
Şuradan evet, Çin cinsi yazıyor. Ee, cami demek arkadaşlar. Bu gördüğümüz cami tam bin dört yüz yıl önce Çin'in en büyük impar- imparatorlarından Tantav zamanında yapılmış. Ee, ve zaten bu bin dört yüz yıl önce de Çinlilerin İslam'ı tanıma zamanları, yani e, o zamanlar Araplar buraya geliyorlar.
而当接到命令 的是违背了阿拉他俩，违背了圣人，违背了阿拉他的阿耶违 背了圣人的时候，那么这个时候呢，你可以不听从，可以不顺从。
Çinlilerle evlilik, ondan sonra İslam'ı tanıtma gibi şeylerden sonra Çinliler de İslam'ı tanıyorlar. Şu taraftan devam edelim.
因此呢，阿拉他俩在阿 耶 是哎，对阿拉还我还 可多少说的，就是 你们当服从阿拉他俩，就是遵行阿拉他的阿耶遵行阿 拉他的阿耶和 这个遵行十二赛国斯的哈迪斯和圣人的哈迪斯。
Bu gerçekten yani şunları görebiliyor musunuz? Şu işlemelerin ucunda mesela ee, ufak bir baykuşa benzer bir figür var. Yani bunların hepsinin bin dört yüz yıl önce yapılmış olması gerçekten çok, yani inanılmaz bir şey, mükemmel bir şey.
那么阿拉他俩说是说，我来的爱莫的民族和你们当中执掌事务的人，是如果执掌事务 的人是服从阿 拉他俩的，是服 从圣人，是 按照阿拉他的阿耶按 照阿拉他的命令去执行的，那么否则的 话不必服从，因为 在这个大部里面有这样的一一段话解释，一段话是这样的：لا طاعة لمخلوق في معصية الرسول، في معصية في معصية الخالق。
Gerçekten e, ilk geldiğimde çok etkilenmiştim. Çin'e ilk geldiğimde e, hani herkes yabancı bir yere geldiğinde böyle şey yapar ya, nedir onun adı? Hani İslam'la ilgili şeyleri var mı falan biz Müslümanlar. Camiyi sordum, geldim ve burayı gördüğümde gerçekten gözlerime inanamamıştım. Burası da arkadaşlar mevlüt falan gibi, cenaze gibi yerlerde kullandıkları yer. Ee, ışıklar yanmadığı için biraz karanlık oldu ama şuradan caminin içerisine doğru devam edelim.
这是啊，是因为呢，在违 抗违抗造物主的情况下，啊，你违背了 你哈利
Şu bulunan kısımsa burada e, birisi yatıyor. Yani bir e, yatır. Kimin olduğunu sordum ama şu an burada bilen kimse çıkmadı.
造物主，啊，违背了阿拉的情况下，是不必要，是不必要去服从门赫鲁格，去服从这个被造物，啊，去服从被 造物。
Ee, biraz daha soracağım. Eğer öğrenirsem videonun ekinde yazarım. Buranın en büyük camisi olduğu için arkadaşlar her cuma burası tıklım tıklım oluyor.
那 么显而易见呢，有 很多的人以这一节阿耶提，以这 一节阿耶提 来要 求所 有的我们穆斯 林来服从，以 这一节阿耶提呢为证据。
Hatta bugün e, çok fazla kalabalık değil. Sebebi ise hava çok soğuk ee, ve biraz daha erken, yani ben biraz erken geldim video çekmek için. Birazdan yine e, kalabalık olur burası.
那么这一节阿耶提呢，要求莫 名穆斯林去 服从 任何人的任何命令，
Burada her dinden, şey, e, özür dilerim, her ırktan, her milletten insanlar, Müslümanlar namaz kılmaya geliyorlar.
那么是一种自欺欺人，啊，是自欺欺人，因 为必 须是符合条件的，必须是符合阿 拉的 阿耶提和符合圣人条件之下才 能服从。
Ee, bir de Müslüman mahallesi olduğu için helal yemekler onun için gayet cazip bir yer. İnsanlar namazdan sonra e, yemeğini de yiyebiliyor.
否则的话，以这些阿耶提作为证据，要 求人们去服从任何人、服从 任何事物，那是自欺欺人的。
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, burası caminin içi. İnsanları rahatsız etmemek için biraz sessiz konuşuyorum. Bir de hoca şu anda vaaz verdiği için
那么，如果是符合了阿耶提，符合了要求，那么服从是一种份儿，是一种命令，是一种作为一个莫名，作为一个穆斯 林来衡量一个人的是否是一个莫名，是一个穆斯林的真正的一个标准。
ee, fazla şey yapamıyorum. Rahatsız etmemek için bağıramıyorum. İmamımızı da çekelim.
因为阿拉他俩在后边的阿里面说到，说因kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir，如果你们是归信阿拉他的，你们是归信后世的，所以这就是衡量 衡量一个莫名、一个穆斯林的 标准。
Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir şey. Yani bu kadar e, farklı milletlerden, ırklardan olmamıza rağmen aynı yerde, aynı İslam'ın çatısı altında buluşuyor olmak ve bu yerin böyle bin dört yüz yıllık şaheser bir tarihe sahip olan bir yerde olmak gerçekten e, duygulanmamak elde değil.
那么阿 拉他在阿里边 后边就说到，说fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli。
Yani
说如果说是你们在一件事情上 你们有分歧的时候，你们把它交付给阿拉他俩和圣人。
bu gerçekten çok güzel bir şey. Maşallah. İnsanlar da bana bakmaya başladı zaten.
那么在给 他们里面提到，说是穆扎希德和一些前辈的一些奥莱玛伊对这一段埃及的解释是怎样解释的呢？
Şöyle tavanda alalım. Burada da işlemeler var. Yani
是回归于阿拉他俩的给 他和圣人的哈迪斯圣训，
hiçbir şeye e, sadece basit restorasyonlar haricinde hiçbir şeye dokunulmamış.
是人们对，是人们要对这一个某件事情，对无数的定义我不如对教门的这一个原理和 它的细节产生了分歧的时候，阿 拉他俩命令他们将这个事情交付给阿拉他俩的其他和圣阿萨他们 的哈迪斯。
E, yani işlemeler, şeyler bin dört yüz yıl önce nasıl bir şeylerle yapılmış. Gerçekten hayret kalmamak mümkün değil. İnsanları da rahatsız etmeden geçelim. Işık bayağı loş olduğu için görüntüde biraz sıkıntı çekiyoruz. Şu ahşapların hep geçmeli olması ve hiç çivi falan gibi bir şey kullanılmamış arkadaşlar.
正如阿拉他 俩在埃及里面这样的提到，是我们我们他的通非民善应啊，胡伊拉拉，是无论 你 们对 什么样的事情啊发生了分歧、发生了争议的时候，那么他的判决、他的判决、他的后果是 属于阿拉的，交付阿拉的。
Hepsi tahta, ahşap ee, işte geçiş şeyleriyle falan birleştirilmiş. Şurada da şekiller var ama işte zamanla kaybolmuş. Arapça falan bir şeyler yazıyor. Bazı şeyler var. Buradan insanları da rahatsız etmeden çıkalım. Dışarıdaki diğer şeylere bakalım.
所以古兰呢和哈迪斯所判定的啊，并证明了正确的一 切都是哈的，都是真的 啊。
Yani herkese, herkes Çinlilere bahsederken işte e, çoğul kullanıyorlar. İşte gavur veya inançsız, işte Budist falan diyor ama gel görelim ki
舍弃了真理的时 候啊，除了这个谬 见之外，那么看到这个地方呢，那 么圣安上斯拉姆呢，在短 暂的二十三年的期间当中，统一了这个阿拉伯的 半岛，统 了统一了这一个一盘散沙的阿拉伯民族，把一个一盘散沙的这个阿拉伯民族呢。
Ee, Çin'de de bu kadar Müslüman insan var. Ee, gerçi onu söylemedim. Çin'deki arkadaşlar Müslüman sayısı bizim Türkiye nüfusundan daha fazla. Çin'de yaklaşık iki yüz milyon civarında Müslüman yaşıyor.
啊，你咋样给乡老们，你咋样起带头 作用？
Arkadaşlar şimdi namaz başlayacak. Ben de kamerayı buraya kurdum.
啊，你上来你走嘛，啊，走走走那 嘛子嘛，你 讲你嘛，讲你你为啥上来不走呢？
Ee, burada çekim yapması için.
啊，你轻视圣人的啊，这个顺带的轻视穆斯哈不？所以你这个地盖山的四百那嘛子，户部山前头四百那嘛子，啊，你都是阿訇你嘛，啊，乡老们要跟随你的嘛，咋样跟随你？你都转到房里，咋样能让乡老们的跟随你？所以呢，啊，那别的这门就为啥呢？哎呀，步调一致呢，在这个事里边，现在导致的是啊，四分五裂，啊，确确实实的是年轻人说不成，啊，你这个该该上来走的你就走嘛，你多走嘛，你给大家带好头嘛。啊，女儿呢马金，啊，男方呢父亲呢韩瑞光，儿子韩宇，啊，一切 从简，生 生扬明，现在开始走。
İmam vaazı biraz uzattığı için e, başlamadık. Ben de kamerayı daha görünür, daha şey bir yere koyayım diye geldim. Şuradan, evet şuradan şöyle çeksin arkadaşlar. Cümleten Allah kabul etsin.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استولوا صلاة رحمكم الله صفوفكم وتراصوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر.
Evet arkadaşlar, namazımızı da kıldık. Ee, burada namaz kılmak da gerçekten farklı bir duygulu oluyor.
大片啊，
Onlarca milletten insanla birlikte.
大片我是北家的。
Ee, bunların arasında ise Çinliler var, işte biz Türkler, ondan sonra Arap kardeşlerimiz, Paki kardeşlerimiz, Azeriler var, ee, Uygurlar var, ondan sonra Afrikalılar var.
啊，没有，大那大片人嘛，你超过年能跟着，你放放怪，玩可不懂，马上村不懂，
Ee, daha birçok bilmediğim, tanımadığım milletten olanlar var. Ee, Dunganlar var bir de. Bunlar Dunganlar ise e, Persler, Pers İmparatorluğu'ndan e, onlarla Çinlilerin e, birleşmesiyle olan bir ırk.
北家的。你走，二三两。
Onlar da burada yaşıyorlar. E, böylece arkadaşlar size e, umarım güzel bir tanıtım yapmışımdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı e, şeyler görmek isterseniz veya aklınızda kalan sorular varsa lütfen yorum olarak belirtin. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.